Sevgili gençler merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yeni kurmuş olduğum Balkan Matematik Köşkü Ortaokul adlı YouTube kanalımın içeriğinden bahsedeceğim. Bu kanalda beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci sınıfta okuyan arkadaşlarımıza yönelik matematik konu anlatımları ve soru çözümleri yapacağız. Özellikle e, sekizinci sınıfta okuyan arkadaşlarımız L G S sınavlarına hazırlandığından dolayı L G S soru çözümleri yapacağız. Yani L G S'ye yönelik yeni nesil soru çözümleri yapacağız arkadaşlar. Bu kanaldaki videolar e, burada da belirttiğim üzere e, Karekök Yayınları'nın bu branştaki akıllı tahta uygulamaları kullanılarak hazırlanacaktır. Öncelikle tabii ki sınıf sınıf konu anlatımları yapacağız. beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf. Daha sonra bu konularla, bu konularla alakalı soru çözümleri yapacağız. Bunları zaten kanalda oynatma listelerinde bulabileceksiniz arkadaşlar. beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf, sekizinci sınıf ve ayrıyeten L G S matematik şeklinde oynatma listeleri yapıp orada arkadaşlar ders ders açıklayacağız. İşte birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders şeklinde ve L G S e, matematik kısmında da yine Karekök Yayınları'nın Karekök R O S, yani rutin olmayan problemler, yani yeni nesil problem dediğimiz ve sayısalmix kitaplarının çözümlerini yapacağız arkadaşlar. Ee, evet, kanalımı yeni kurduğum için yani burada herhangi bir şu an itibariyle video bulunmuyor. Bu ilk video zaten. Ee, ve abonemde bir tane görünüyor. Artık hangi arkadaşımız olduysa Allah razı olsun. Bundan sonra da arkadaşlar hani sizler bu videoya denk geldiğinizde abone olarak, beğeni yaparak kanalıma destek verirseniz çok memnun olurum. Kanalın daha fazla kişiye ulaşması için de işte okuduğumuz e, okuldaki arkadaşlarımızla bahsederek veya işte WhatsApp gruplarımızda paylaşım yaparak, eğer izin varsa tabii ki daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. E, sizlerin öneriniz, önerilerinizi açığız tabii ki. E, ama şöyle arkadaşlar, işte daha önce yaşamıştık. Hocam şu kitabı çözer misiniz? Bu kitabı çözer misiniz? O kitabı çözer misiniz? Şeklinde. Yani daha çok bizim izin almamız gerekiyor ki hani yayınlayabilirim. Yoksa telif oluyor arkadaşlar ve zaten var olan kanalım kapandı. Ee, daha, daha önce Balkan Matematik Köşkü adlı bir kanalım vardı ve e, maalesef bir yayın evinin telif atmasından dolayı kapandı arkadaşlar. Şimdi izin alarak bazı şeyleri devam etmeye çalışıyoruz ki çünkü bir emek sarf ediyoruz. Bu emeğimizin e, ziyan olmaması için bunu, bu gerekli arkadaşlar. Başta bunları yapacağız. Sonra izin alırsak tabii ki zamanımız olursa niye çözmeyelim? Ee, özellikle L G S'de farklı sorular görmek tabii ki faydalı. Onun haricinde beş, altı, yedinci sınıf arkadaşlar için daha ben erken olduğunu düşünüyorum. Yani kendileri tabii ki çalışabilirler ama bu kanalda o sınıflarla alakalı herhangi bir yeni nesil soru çözümü yapmayacağız arkadaşlar. Daha çok konuyu anlayıp konu kavrama sorularını sindirmeye çalışacağız. Yani amacımız o. beş, altı, yedideki konuları iyi anlayalım ki sekizinci sınıfa iyi bir hazırlık yapıp yani konu kavrama sorularında herhangi bir problemimiz olmazsa direkt L G S'de e, yani yeni nesil sorulardan başlayabiliriz. O yüzden beş, altı, yedilerde önceliğimiz konu anlatımı ve konu kavrama soruları olacak. sekizlerde hem konu anlatımı, konu kavrama ve ayrıyeten bir de L G S soru çözümlerimiz olacak arkadaşlar. Evet, bu videomuz bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.